Sağ çizginin yalnız solcusu Metin Kurt'u tanıyacağız şimdi. Çizgi Metin derlerdi ona. Halktan ve halkın yanındaydı daima. Yeni Galatasaray izleyicisi pek tanımaz onu. Tanıyıp sevmek için tek yumruk tribününe biraz göz atmak yeterli olacaktır. Gelin başarılı futbolcu ve futbola soldan bakan bu adamı tanıyalım hep beraber.
Bir baktım bir çocuk, Metin abi, Metin abi diyor. Bana diyor ayakkabının bağını verir misin? Şimdi ben ne yapayım ne yapayım derken otobüs hareket etti. O sırada bir baktım ki çocuğun ayakları çıplak. Ya çıplak bir çocuk bizden ayakkabı bağı istiyor. Ondan sonra düşündüm, dedim abi biz ne işe yarıyoruz acaba?
Metin Kurt 15 Mart 1948'de Kırklareli'nde doğmuştur. Türk Milli Futbol Takımı'nda yer almış, teknik direktörlük görevinde bulunmuştur. Galatasaray'la yıldızı parlamış ve döneminin en önemli sporcuları arasında yer almıştır. Futbol alanında ilk kez sendikal faaliyet başlattığı için spordan aforoz edilmiştir. Teknik direktörlük ve yayıncılığın ardından sendikacılık yapmıştır. Galatasaraylı eski milli futbolcu İsmail Kurt'un da kardeşidir. Gelin futbol serüvenini onun ağzından dinleyelim. Ailesinin geçim derdi yüzünden İstanbul'daki amatör futbol kulüplerinde futbol oynamaya başlar. Abisi İsmail Kurt bu dönemde ünlü bir futbolcudur. İlk profesyonel transferini İzmir Altay'a giderek yapar. Aynı yıl Türkiye Kupası finali gibi önemli mücadelelere çıkar. Altay'dan ayrılmak istememesine rağmen abisinin PTT ile anlaşması sayesinde o da PTT'ye transfer olur. Galatasaray ise önce kiralık gider. Daha sonra da Ankara'ya dönmez. Galatasaray'da ise o dönem şampiyonluklar yaşayan takımın değişmezler arasına girer. Yine aynı dönemde milli takımda yer bulur. Ancak dürüst kişiliği, özlük haklarını araması ve sendikal faaliyet girişimleri yüzünden kulüpten aforoz edilir. Takımından uzaklaştırıldıktan sonra gittiği Kayserispor'da futbolu bırakır.
Ve oyun başladı. Top Galatasaraylılarda. Galatasaray'ın bu maçtaki kadrosu şöyle: Nihat Ekrem Aydın, Muzaffer Tuncay Olcay, Metin, Ayhan, Gökmen, Mehmet Uğur.
Toplamda 37 kere milli takıma çağrılmış olup 26 kere A milli, 9 kere 21 yaş altı, 2 kere de 18 yaş altı milli takım forması giymiştir. 1969 yılında RCD Kupası kazanan ekip içinde yer almıştır. Futbolu bırakmasının ardından aralarında Yedikule ve Eyüpspor kulüplerinin de bulunduğu çeşitli takımları çalıştırmıştır.
Çizgi Metin'e dönelim. Neden Çizgi Metin sorusunu şöyle yanıtlıyor. Halka en yakın yer neresi? Çizgi. Ben de çizgide beklerim. Antrenör ve idarecilerin olduğu tarafta oynamayı sevmezdim. Kapalının önünde oynamamak için bir devre sağ açık, bir devrede sol açık oynardım diyor. Mücadele toplumsal ama fatura bireyseldir sözünün de sahibi olan Metin Kurt, 76 yılında Türkiye Kupası yarı finalinde Ankaragücü'nü elediklerinde primlerini alamayınca ilk grevi başlatır. Kadro dışı bırakılır, futbolu bırakmak zorunda kalır. Milli takım ve Galatasaray'ın unutulmaz oyuncusu Metin Kurt, Türkiye Devrimci Spor Emekçileri Sendikası'nı yani Spor Emek Sen'i kurmadan terk etmedi bu diyarları. Çizgi Metin olarak taraflı tarafsız herkesin sevgisini kazanan sembol isimlerden olan Metin Kurt, gırtlak kanseri rahatsızlığı nedeniyle Samatya Hastanesi'nde bir süre tedavi gördü. Daha sonra kalp yetmezliği sebebiyle 24 Ağustos 2012 tarihinde 11'de hayata gözlerini yumdu. Türkiye Devrimci Spor Emekçileri Sendikası'nın kurucusuydu. Aktif futbol yaşamını Kayserispor'da sonlandıran Kurt, Galatasaray ve milli takımda çok sayıda şampiyonluk yaşadı. Birçok başarıya imza attı. Çizgi Metin Türk sporuna devrimci bir soluk kazandırma çabasıyla tanınıyordu. Kurt kendisine takılan çizgi lakabıyla özdeşleşen futbolunu halkçılıkla açıklıyordu. Ben halk adamıyım. Sahada halka en yakın yer olan çizgiden başka yerde oynamam sözlerini kullanıyor. 1970 ve 1976 yılları arasında Galatasaray forması giyen Çizgi Metin kulübün 70 ve 73 döneminde kazandığı 3 lig şampiyonluğunda önemli rol oynadı. Milli takım formasıyla 73 maçta ter döken Metin Kurt, 69 yılında Eko Kupası'nı kazanan kadroda yer aldı. Hiçbir şut emekçi kalesine girmeyecek, önce sporda ter dökenler kazanacak sloganıyla Türkiye Devrimci Spor Emekçileri Sendikası'nın kuruluşuna da önderlik etti. Sendika, sporcuların özlük hakları için birçok çalışmaya imza attı. Çizgi Metin Türk rock müziğine de konu oldu.
Metin Kurt gibi yalnızız ceza sahasında.
Galatasaray'ın sağ, gönüllerin sol açığı, sporcuların şu an sahip olduğu haklardan çok azı için bile 30 yıl önce savaş veren ve bu yüzden sadece Galatasaray'dan değil spor camiasından aforoz edilen futbolcudur Metin Kurt. Israrla yaptığı spor oyun değildir saptamasıyla bizi derin ikileme düşürür. Neden ikileme düşürür? Çünkü biz sporun ticari karakterine karşı spor oyundur diye karşı çıkarız. Ve sporun ticarileşmesini buradan eleştiririz. Oysa Metin Kurt'un yaklaşımı meseleye başka yerden bakıyordu.
Artık bu iş oyun değil. Sporcular ağır işçi ve ticari bir mal gibi alınıp satılıyorlar. Kulüplere tamamen bağımlılar. Sakatlansalar güvenceleri yok ve daha önemlisi spor futboldan ibaret değildir. Futbol Süper Lig'de oynayan yıldız topçulardan da ibaret değildir. Bu nedenle hayatını anlatan kitaba Gladyatör adının verilmesi manidar olmuş.
Kapıyorlar tam kaçacakken sağ taraftan gene top geliyor Galatasaraylılara. Şimdi bu sahneyi de dikkatle izleyelim. Vurdu Metin, gördüğünüz gibi sekti ve gol. Mümin'in önündeki bir tümseye çarptı top, sekti ve böylece 55. dakikada şu şekilde gördüğünüz gibi ikinci golde kaydedildi.
Futbol borsada değil arsada güzeldir diyen onurlu insan. Mücadelesi umarım her zaman ilham kaynağı olur ve yaşar. Futbol adına da aydınlığın başka türlüsü mümkün değildir çünkü. Hala çizgide, hala yalnızız Metin abi. Türkiye'de spor dendiğinde sadece futbolun, 4 büyük kulübün ve 40-50 tane topçunun akla geldiğini ama binlerce gencin bu oyunda hayatını kazandığını söyledi. O kendine bir amaç edindi. Bir spor sendikası. Yıllarca bu amacın peşinde koştu. Arkadaşlarını ve taraftarları kulüp yöneticilerinin elinden kurtarmaya, oyunun güzel tarafında kalmaya davet etti. Onu izlemek için fazla geç doğmuşuz. Ama bize bıraktığı mirası sırtlanmak için zamanın çok da bir önemi yok. Futbol oynamış, futbol hakkında yazıp çizmiş bütün bu güzel adamları saygıyla anıyoruz. İyi uyu Metin abi. Hepimiz de biraz yalnızız ceza sahasında Metin Kurt gibi.
Futbola Beyoğlu Yeni Çarşı'da başladım. Sırasıyla Albeyköy Adalet, Altay, PTT, Galatasaray ve Kayserispor'da futbol oynadım.